Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelim iki katları artı bir arkadaşlar. üç numara şiş kullanacağım. İpim Nako Elite Baby'nin ipi arkadaşlar. Güzel bir renk seçtim bugün sizlere. Ben çok beğendiğim, hoşuma giden bir renk beğendim. İpimiz şöyle orta kalınlıkta. üç numara şişimiz var arkadaşlar. İlmeğimi attım. Haroşamı ördüm arkadaşlar ben kolaylık olsun diye modelimize. Diğer dilerseniz örgüm modelimize geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk sıramızı düz olarak öreceğim arkadaşlar. Düz örgü yapacağım. Bütün sırası gelen ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Kolay, güzel mi güzel, çıtı pıtı bir modelle geldim bugün sizlere. Evet, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi ters olarak ördüm. Bir ilmeğim, iki ilmeğim oldu. İki ters ilmeğimin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Arttırma yaptım. Tekrar bir ilmek daha aldım. İlmeğimi düz olarak örüyorum ve bir ilmekten dört ilmeğimiz oldu. Bir ters ilmeğim var. Ters ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Arttırmamı yaptım. Tekrar bir ilmek daha aldım. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Bir ilmekten dört ilmeğimiz oldu arkadaşlar. Evet, bir ters ilmeğimizi örüyorum. Yine iki ara boşluğundan ilmeklerimi ilmeğimi aldım, arttırmamı yaptım. Tekrar bir ilmek daha alıyorum. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve dört ilmeğim oluyor. Bir ilmeğimi de ters ördüm. Yine bu sıramız bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Arttırmamı yaptım. Tekrar aldım ve ilmeğimi düz olarak örüyorum.
İlmeğimi ters olarak ördüm. İki ilmeklerimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım, arttırmamı yaptım. Tekrar yine ilmeğimi aldım. İlmeğimi düz olarak, şişimdeki ilmeğimi düz olarak ördüm ve ilmeğimi bıraktım. Bir ilmeğimden dört ilmeğim oldu. Evet, ters ilmeğimi de örelim. Yine devam edelim arkadaşlar. Arttırmamı yaptım. Tekrar ilmek aldım. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmeğimi bırakıyorum. Ters ilmeğimi de ters olarak ördüm. Yine iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Tekrar yine ilmeğimi aldım. Arttırmamı da yaptım. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmeğimi bırakıyorum. Bir ilmeğimi de ters ördüm. Yine iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Arttırmamı yaptım. Tekrar ilmeğimi aldım ara boşluğundan. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve yine ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Evet, yine iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım, arttırmamı yaptım. Tekrar bir ilmeğimi daha aldım. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar. Modelimizin birinci sırası. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeğimi yine şu aldığımız, arttırdığımız dört ilmeğimizin birincisini düz olarak örüyorum ve üç ilmeğimi ipim benden yana üç ilmeğimi aldım. Tekrar ilmeğimi düz olarak örüyorum. dört ilmeğimin birinci ilmeğini düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda ve üç ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Düz ilmeğimi ördüm. dört ilmeğimin birinci ilmeğini de düz olarak ördüm. Diğer üç ilmeğimi ipim kendi tarafımda ve üç ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Yine ilmeğimi düz olarak ördüm. dördün dört ilmekten oluşan ilmeğimin birincisini düz olarak örüyorum. Diğer üç ilmeğimi ipi kendi tarafıma alıyorum ve üç ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Düz olarak ilmeğimi ördüm. Dördüncü ilmeğimin birisini de düz olarak örüyorum. üç ilmeğim kalıyor. İpim kendi tarafımda ve üç ilmeğimi sağ şişime örmeden alıyorum. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Evet, düz olarak ilmeklerimi örüyorum. İpi kendi yanıma aldım ve bir, iki ilmeğimi yine düz olarak ördüm. üç ilmeğimi sağ şişime aldım. Diğer iki ilmeğimi kenar ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. Evet, modelimizin ikinci sırasında ördük. Üçüncü sırasındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. üç ilmeğimi kendi sağ şişime örmeden alıyorum ve diğer sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm ve üç tane örmeden aldığım ilmeğimi ters ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Yine yapalım. Ters ilmeğimi ördüm. üç ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Diğer ters ilmeğimi de ördüm. Örmeden aldığım üç ilmeğimi ördüğüm ters ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Evet, modelimiz çok tatlı, çok güzel ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, ters ilmeğimi ördüm. Örmeden aldığım üç ilmeğimi tekrar sağ şişime alıyorum. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeklerimi üzerinden geçiriyorum. Evet. Evet. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi tekrar sağ şişime örmeden alıyorum ve ters ilmeğimi ördüm. Örmüş olduğum o ters ilmeğimin üstünden ilmeklerimi örmeden aldığım ilmeklerimi geçiriyorum. Yine tekrarını yapalım. Evet. Yine ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeklerimi, üç tane ilmeğimi sağ şişime aldım. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm ve ilmeklerimi ters olarak ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Çok kolay, çok güzel. Minnak minnak fındıklar arkadaşlar bunlar. Evet, yine ters ilmeğimi ördüm ve ilmeklerimi üzerinden geçiriyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Çok tatlı, çıtı pıtı küçük küçük fındıklar oldu arkadaşlar. Evet, modelimizin son sırasını yaptık.
Evet, modelimizin son sırasındayız arkadaşlar. İlmeğimi aldım. Bir düz ilmeğim. Bu aldığımız fındıkları arkadaşlar ters olarak öreceğim. Ters, bir ters, bir düz oluyor yine ilmeklerimiz. Düz, şimdi ters ilmeğimiz. Düz ilmeğimiz ve ters ilmeğimiz. Düz ilmeğimiz ve ters ilmeğimiz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz ve bir ters. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Bir ters, bir düz olarak devam ediyor. Evet. Bir modelimizi tamamladık arkadaşlar. dört sıradan oluşuyor modelimiz. Evet, kaydırmalı bir model. İkinci modelimizi de uygulayalım birlikte. Modelimiz kaydırmalı bir model arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ve bir düz olarak ilmeğim var. Bu ters ve düz ilmeklerin ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Uzattım, arttırma yaptım. Tekrar ara boşluğundan ilmeğimi aldım ve şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Düz olarak ilmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimin ara boşluğundan yine arttırmamı yapıyorum. Tekrar yine ilmeğimi aldım. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve bir ters ilmeğimi ördüm. Tekrar iki ters, bir ters, bir düz ilmeklerimin arasından ilmeğimi aldım. Arttırmamı yapıyorum. Tekrar ilmeğimi aldım. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet, ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi. iki, bir ters, bir düz ilmeklerimin ara boşluğundan yine ilmeğimi aldım, arttırmamı yaptım. Tekrar ilmeğimi aldım. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeğimi ters olarak alıyorum. Ters ve düz ilmeklerin arası boşluğundan ilmeğimi aldım. Arttırmamı yaptım. Tekrar arttırmamı yapıyorum. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi ters olarak ördüm. İki ilmeğimin ara boşluğundan yine ilmeğimi aldım, arttırmamı yaptım. Tekrar ilmeğimi aldım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Tek ilmeğimizden dört ilmeğimiz oluyordu arkadaşlar.
İlmeğimi ters olarak örüyorum. Yine iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım, arttırmamı yaptım. Tekrar ilmeğimi aldım. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi ters olarak ördüm. İki ara boşluğundan ilmeğimi aldım, arttırmamı yaptım. Tekrar ilmeğimi aldım. Şişimdeki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi, düz ilmeğimi de ters olarak ördüm. Yine yapalım. Evet. İki ters ilmeğimi de ördüm ve düz olarak kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Modelimizin ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz olan ilmeğimi düz olarak ördüm. iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Dörtlü ilmeğimin ilk baştaki ilmeğini düz olarak örüyorduk arkadaşlar. Yine düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım ve ilmeklerimi örmeden sağ şişime aldım. Yine ilmeklerimi düz olarak örüyorum. iki ilmeğimi, üç ilmeğim kaldı arkadaşlar. İpi kendi tarafıma aldım ve üç ilmeğimi sağ şişime aldım. Yine düz ilmeğimi ördüm. Dörtlü ilmeğimin birinci ilmeğini de düz olarak örüyorum. Evet, üç ilmeğimi de şişimdeki kalan üç ilmeği de ipi kendi tarafıma aldım ve üç ilmeği de sağ şişime örmeden alıyorum. Yine düz ilmeğimi düz olarak ördüm. dört ilmeğimin birincisinde yine düz olarak örüyorum. Diğer üç ilmeğimi de sağ şişime örmeden alıyorum. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet. üç ilmeğimi de sağ şişime aldım. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Modelimizin ikinci sırasında yaptık arkadaşlar. Evet.
Evet, yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmeğimi sağ şişime örmeden alıyorum. Bir ters ilmeğimi ördüm, örmeden aldım. üç ilmeğimi o ters ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum ve bir fındık oluşuyor. Ortaya fındık çıkıyor arkadaşlar. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. üç ilmeğimi sağ şişime alıyorum ve ters ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimin üzerinden örmeden aldım. üç ilmeğimi geçiriyorum. Ters ilmeğimi ördüm. üç ilmeğimi alıyorum örmeden. Evet, ters ilmeğimin üzerinden örmeden aldığım ilmeklerimi geçiriyorum. Yine yapalım. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet. Yine ters örgümü yaptım. üç ilmeğimi aldım örmeden. Ters ilmeğimi tekrar ördüm. üç ilmeğimi ters ördüğüm ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Evet, yine üç ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ördüm. üç ilmeğimi ters ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Evet, üzerinden geçiriyorum üç ilmeğimi. Ters ilmeğimi de ördüm. Yine ters ilmeğimi ördüm. üç ilmeğimi ters ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Yine ters ilmeğimi ördüm. üç ilmeğimi sağ şişime aldım. Yine ters ilmeğimi ördüm. Örmeden aldığım üç ilmeğimi ters ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Ve üç ilmeğimi, iki ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, modelimizin üçüncü sırasında yaptık. Son sırasındayız arkadaşlar. dört sıradan oluşuyor çünkü modelimiz. Evet. Düz olarak örüyorum ilmeklerimi. Ve fındık yaptığımız ilmeklerimizi ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Evet, bu sıramız bir düz bir ters olarak tamamlıyoruz. İki model kurduk arkadaşlar sizlerle. Kaydırmalı bir model modelimiz. Çok güzel, çıtı pıtı, minik minik fındık kurdu bunlar. Evet, çok tatlı, çok güzel, çıtı pıtı, minnacık fındık oldu bunlardan. Evet, bu modelimiz çok güzel arkadaşlar. Ben beğenerek yaptım bu modelimizi. Modelimizin ters yüzü.
Tekrar modelimizi kurduğumuzda ortalara kuracağız arkadaşlar. Evet, şöyle ortalara. Evet, farklı renkte örmüş olduğum örgümü de göstereyim. Bunu batik iple yaptım arkadaşlar. Farklı olsun diye, nasıl duracak diye. İkisinde de çok tatlı durdu. Çok güzel durdu. Bilmem, ben beğenerek ördüm arkadaşlar. Şöyle modelimin ters yüzünde göstereyim. Ön yüzünde göstereyim. Çok tatlı, çıtı pıtı, güzel mi güzel, kolay mı kolay, çabuk ilerleyen bir model. Bu modelimizi hangi örgülerimizde kullanabiliriz? Bebek, bebek örgülerinde, yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında kullanabileceğimiz güzel mi güzel çıtı pıtı minnacık minnacık fındıklarla ördük arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, beni desteklerseniz, beğeni yapar, yorum yazarsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Eğer farklı modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum, mutlu kalın diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.